Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar neydi adı? Telefonumu sıfırladım. YouTube hesabım silindi. O zaman en baştan yapmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bakın. YouTube hesabım silindi. Bakın arkadaşlar, sadece bu. Bir de bu. Bunlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle şeylerimiz var. Pupuk var. Ben çok oynamıyorum, sevmiyorum bile. Silmem gerek. Arkadaşlar sileyim, bekleyin. Çünkü ben kötü şeyler oynamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi Google hesabımı açtım arkadaşlar. Bugün bu araba oyununu oynayacağız. Çok eğlenceli ama sürekli yanıyorsunuz. Yanmamak imkansız yani. Tekerlekleri sanki bozuk. Arkadaşlar. Hill Climb Racing yükleniyor. Arkalarında müzikli şeyler var. Bakın arkadaşlar, böyle başlıyor. Ben de böyle başladım. Telefonum sıfırlanmadan önce. Başla diyelim. Yanmamak imkansız burada. Yanmamak imkansız. Bakın benzin de var arkadaşlar. Böyle sanki zorluk aşamasındayız gibi. Bakın arkadaşlar, bakın. Bu da ilk yanışım, siz de bekleyin. Bak gaza basıyorum ya, iyi bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Frene de basmıyorum abi. Bakın düştü. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın düştü. Bir daha oynayalım. Arkadaşlar aman yanmayayım. Aman yanmayayım burada.
Aman yanmayayım. Diyorum. Aman aman aman. Hiçbir şey kaçırmayalım. Buradan 8 elmasımız oldu. Arkadaşlar sakın yanmayayım arkadaşlar. Aman diyeyim. 18.000. Aman diyeyim arkadaşlar, yanmayalım. Buraya kadar geldik. Ben buraya kadar gelmiştim, yanlıştım. Çıldırdım resmen. Gerçek çıldırdım. Ya bakın işte, bakın. Rekor 516. Bunun da ileri gitmiş. İmkansız arkadaşlar. 75 mi? Bende o kadar param yok. Arkadaşlar çarpan geldi. Buradan basın. Arkadaşlar şaşırdım. Geri. Aşama ne olsun? Aşama. Başladı arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar ya bu?
Geriye gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Yürü bot. Git lan. Benzin bitti arkadaşlar. Benzin bitti. Bır bır patarina. Kal Cina. Nasıl arkadaşlar yapacağım? Arkadaşlar gördünüz mü? O değil mi? Nasıl zıpladım ben? Bum bap bum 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 bap ben ya. Bum bap bum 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 bap ben ya. Siz de YouTube indirmek istiyorsanız abone olup like atın. Mobizen yükleyin. Mobizen. Onu yükleyin Mobizen'i. Ondan sonra hemen bırt bırt çıt oluyor. Arkadaşlar Arkadaşlar olmuyor ya. Neyse ben bu oyundan çıkayım. Arkadaşlar Tom yükleyelim. Azıcık Tom oynayalım. Hey hey hey. Bakın arkadaşlar ördekle takılıyor. Keyfine bakıyor. Ama biz de tabii ki bunlara bakmayacağız.
Tamam olsun. Abi. Tom oyunu oynamak için her şeyi yaparım ben. Çünkü Tom'u çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz oyun karakterleri hangisi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar. Ne? Bekleyin arkadaşlar. İster et ister atma anne. Keyfine bağlı. Arkadaşlar. Şimdi anneme biz çiğ köfte yapıyoruz. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Adı üstünde çiğ köfte. He, bunu atla diyelim. Ne haber Tom? Ne haber Tom?
Good.
Arkadaşlar siz bunlara bakmayın, ben de yükledim ama yok ya.
Neyse arkadaşlar, çıkalım, bir daha girelim. Çünkü reklamlardan sinir olmaktan dediğim gibi sinir oluyorum. Az üstünde sinir. Şimdi arkadaşlar bunu oyunu, yılan oyunu. Nasıl bir şeymiş göreceğiz. Söyle ben kako. Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar telefonum şeye yapıştı. O neydi ya? Yapıştı, harcaya yapıştı. Çıkardım lekesini. Bunlar ne arkadaş? Efendim?
Geldi, bir daha gitti orada. Gel hele bak. Senin videosu sıçarım. Niye içine marul isteyeyim sen?
Hayır.
He?
Hayır.
Tek böyle mi?
Evet. Arkadaşlar işte böyle şeyler sevmiyorum abi.
Abi reklam oyun baktım ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sağda soldan çıkan videolar var. Lütfen tıklayın, tıklayın arkadaşlar. Lütfen tıklayın. Yarın görüşürüz. Bay bay.